Ah, evdeyiz.
Anne, neden içiyorsun? Çok erken.
Hadi ama bugün cumartesi, üstelik saat bir yerlerde 5.
Ver şunu bana.
Aa, çocuklar nerede?
O çocuklar mı? Aa, bir süre önce buradaydılar.
Onlara göz kulak olman gerekiyordu.
İzliyordum.
Tüm zaman boyunca. Kayla, Berkeley.
Kayla, Berkeley neredesiniz? Aman tanrım. Kayla, her yerde çikolata var. Ah, saatinde bile.
Anne, Kayla'ya ne kadar çikolata yedirdin?
Bilmiyorum.
Berkeley nerede?
Aa.
Biliyor musun, boş ver. Hiçbir işe yaramıyorsun. Berkeley. Aman tanrım. Ver şunu bana.
<laughs>
Bunu görüyor musun anne?
Ah, ah.
Habersiz gelmemenizi söyledim.
Hey, ama izliyordum.
Bunlar Berkeley'nin elindeydi. Eğer içseydi başına neler gelebileceğinin farkında mısın?
Oh. Aşırı tepki veriyorsun.
3 gün şehir dışında olacağız. 3 saatliğine bile onlara bakamazken sana nasıl güvenebiliriz? Brad'i sana evin anahtarını vermeye ben ikna ettim ama sen...
Amy, seninle konuşabilir miyim? Hani içkiyi bırakmıştı?
Evet, sanırım tekrar başlamış. Çok üzgünüm.
Bak, kendimi rahat hissetmiyorum. Biz yokken çocuklara bakmasına izin vermek. Annemi arayacağım ve gelmesini söyleyeceğim.
Annen mi? Çocukları daha geçen hafta gördü. Annem çocukları hiç göremedi.
Kabalık etmek istemem ama beni suçluyorsun.
Annenin bunu yapması adil değil. O çocukları her zaman görebiliyor ama benim annem neredeyse hiç görmüyor. Üzgünüm. Ama bu olmayacak.
Lütfen annemin çocukları görmesine engel olma. Annem onları çok seviyor. Bak fazla zamanımız yok, onu arayacağım.
Asla olmaz.
Peki çocuklara kim bakacak? Ya Berkeley? Onu içseydi bir düşünsene.
Tamam, o zaman tatile de gitmeyiz o kadar Brad.
Ciddi olamazsın.
Sence şaka mı yapıyorum? Ah. Ah. Kükre kükre pençelerini kullan ve biraz daha dans et. Aa, neden siz ikiniz gidip yıkanmıyorsunuz? Yüzünüzün her yeri dondurma ile kaplı.
Merhaba anne.
Ah, çocukları neden göremediğimi anlamıyorum. Ne yapmam gerekiyor benim? Geri kalan yıllarımı ölene kadar yalnız mı geçireceğim? Çocukları zaten çok görmüyorum.
Onları görmene izin verdik ama sen onları izlemiyordun bile. Yine içiyordun. Çocuklardan sorumlu olmana izin veremeyiz anne.
Lütfen, bak tatlım. Daha iyisini yapacağım. Gezi hakkında ne yapacaksınız? Onları bana bırakabilirsin ve ben de onları burada izlerim.
Üzgünüm anne, bunu şu anda yapamam. Daha sonra konuşuruz.
Dur yapma.
Aa, merhaba canım, nasılsın?
Harika. Burada ne yapıyorsun?
Aa, Brad'in aradığını gördüm. Ben de onu geri aramaya çalıştım ama cevap vermedi. Ben de kontrol etmeye geldim.
Her şey yolunda. Sanırım telefonu çalışmıyor. Ona haber veririm ben.
Aa, dur dur. Torunlarımı görebilir miyim?
Onlar aslında şu anda kestiriyorlar anne.
Tamam. Peki. <laughs> Biliyorsun onları çok seviyorum ve en sevdikleri şeyi yaptım, puding.
Ah,
Onlara verebilir misin? Aa, oğluma da söyle lütfen telefonuna baksın, tamam mı?
elbette.
Kimdi o?
Aa, bize bir şeyler satmaya çalışan biri. Bunlarla ne yapıyorsun? Gezimizi iptal ettik ya hani.
Onları annemin evine bırakabiliriz.
Bunu zaten konuşmuştuk. Üstelik muhtemelen müsait bile değil, biliyorsun değil mi?
Hadi. Annem torunlarını görmeye müsait değil mi? Onlar için her şeyi yapar.
Bu olmayacak, anlamıyor musun? O annemden daha çok görüyor. Geziyi hemen, hemen iptal etmelisin.
Biletleri iade edemeyiz. Zaten işten zar zor izin aldım. Bu fırsatı kaçıramayız.
O halde burada kalacağız. Bak, zaten çocuklarla konuştum. Eğer annenin evinde kalacaklarını öğrenirlerse çıldırırlar.
Büyükannemin evinde mi kalacağız?
Evet, en iyi pudingi o yapar.
Hayır, hayır. Oraya gitmeyeceksiniz.
Hadi tatlım. Başka seçeneğin yok.
Aslında var.
Evet, tamam. Evet.
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Bu hiç sorun değil.
Lütfen çocukların ecza dolabından uzakta olduklarından emin ol ve bir de sakın alkol alayım deme lütfen.
Bunu daha önce bir bebek bakıcısı yaptı mı?
Unut gitsin.
Annem seni mi arıyor? Bu çok tuhaf. Normalde hep beni arardı.
Muhtemelen sadece uyduruk bir aramadır. Tamam, hadi ama uçağımızı kaçırmak istemeyiz, değil mi?
Ah, sonunda.
Sonunda. Uçağa yetişemeyeceğimizi sanıyordum. Annem çocuklar için bana çok kızgın. Ah, telefonumu evde bırakmalıydım. Alo? Ne? Hayır.
Hey, ne oluyor?
Cassandra çocukları bulamadığını söylüyor.
Ne dedin?
Bilmiyorum.
Ah, keşke onları anneme bıraksaydık.
Şimdi zamanı değil Brad. Tamam, polisi ara hemen. Uçaktan iniyoruz.
Aa, kusura bakmayın, uçaktan inmemiz gerekiyor.
Her şey yolunda mı?
Lütfen uçaktan inebilir miyiz? Teşekkür ederim.
Hadi. Hadi.
Polislerin geldiğini söylüyor.
Ah, bunun olduğuna inanamıyorum.
Biliyorum. Onlar için o kadar endişeleniyorum ki ama onları bulacağız. Bunu biliyorum.
Bekle. Kayla'nın saati yok mu?
Aa, evet. Aman Tanrım.
Buna inanamıyorum.
<laughs> İçeri gel.
Merhaba anne.
Anne, baba.
Ah, kızlar. İkiniz bize birkaç dakika izin verebilir misiniz?
Peki, tamam.
Tamam.
İkinizi de endişelendirdiğim için üzgünüm. Sizi korkutmak istemedim çocuklar.
O zaman bunu neden yaptın?
Bunu açıklayabilirim. Bakın, burada tek başıma yaşayarak kendimi çok yalnız hissediyorum. Düşündüğüm tek şey torunlarım. Neredeyse her gün onları görebilirim umuduyla arıyorum. Onları çok seviyorum. Son zamanlarda bütün aramalarım reddediliyor. Dün çocukları görmeye geldiğimde onları görememek kalbimi daha da çok kırdı. Arabamın içinde oturdum ve uzun süre ağladım. Kayla ve Berkeley'nin dışında hayatta başka bir amacım yok. Onlar benim neşem ve tek yapmak istediğim onların hayatlarının bir parçası olmak. Aksi halde bütün gün yatakta kalırım.
Anladınız mı? Onları almamın tek nedeni bu çünkü onları bir daha göremeyeceğimi zannettim. Onları yemekten sonra hemen geri getirecektim.
Sen dün eve mi geldin anne? Ben bunu bilmiyordum.
Amy sana söylemedi mi? Kızlara puding getirmiştim.
Hayır, söylemedi.
Öylece ortaya çıkmak istemedim ve seni birçok kez aradım ama hiç ulaşamadım canım.
Bekle, sen bir saniye bekle. Aramalarım bana düşmemiş anne. Neden düşmedi ki yani?
Benim hatam. Ben annenin numarasını engelledim.
Ne yaptın?
Sadece onun çocuklarla fazla zaman geçirmesini istemedim o kadar. Yani annem... Üzgünüm. Hepsi benim hatam. Özür dilerim. Çocukları bu kadar çok sevdiğini bilmiyordum. Yani ben sadece anneme olan sinirimi senden çıkardım. Özür dilerim. Hepsi benim hatam Brad. Çok üzgünüm. Ama şimdi fark ettim ki... Bak anne, istediğin zaman bize gelebilirsin. İnan bana.
Seni çok seviyorum. Sen de benim bir kızımsın. Ben hemen kızları getiriyorum.
<laughs> Aslında daha iyi bir fikrim var. Tamam, birkaç günlüğüne uzaklaşmaya hazırım artık.
Ben de. Umarım çocuklar iyi olur.
İyi olacaklarına eminim. Merhaba anne, her şey yolunda mı?
Hayır, uzaktan kumanda çalışmıyor. Piller nerede?
İçeride... Anne, yine mi içiyorsun? Çocuklar nerede?
Rahat olur musun? Her şey yolunda. Bak.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. İyi uçuşlar.
Teşekkür ederim. Biliyorsun, kendimi çok iyi hissediyorum. Aa, kapatmam lazım. Tamam. Seni seviyorum. Görüşürüz. <sighs>